Hacı amcanın bir tanesi, tabii Türk insanı biliyorsunuz 60'tan 70'ten sonra hacca gittiği için geç gider, Kabe'ye gider. Kabe'nin karşısına geçer, bir eli belinde, bir eli göğsünde Allah'ın eviyle konuşmaya başlar. Ey Allah'ın beytullahı! Ey Allah'ın evi! Bak sen şahit ol, ben burada öyle bir hacı olacağım ki hiç kimseyle zerre sürtüşme kavga yapmayacağım, sana söz veriyorum. Allah'ın eviyle konuşur, ona sözlerini anlatmaya çalışır. Kimseyle zerre kadar kavga yapmayacağım. Öyle bir üzerimdeki öfke elbisesini değiştireceğim ki yılanın kabuğunu değiştirmesi gibi yumuşak, halim, selim, evliya gibi bir adam olacağım. Sen şahit ol. Seni terk eden, terk ederken buradan evime giderken son bir defa daha seni ziyaret edeceğim ve sana bunu teyit ettireceğim. Ey Allah'ın evi şahit ol der. Kabe ile konuşur. Tıpkı bizim hacer Esved'den dönerken ona selam vermemiz, konuşmamız gibi. hacer Esved bir cennet taşıdır. Muhammed Aleyhisselam oradan her geçerken Allah'ın cennet taşına selam verirdi. Bismillahirrahmanirrahim ekber derdi. O bir kayıt taşıdır. Hangi hacı oradan geçerken selam verirse bir kameranın kaydetmesi gibi o hacının simasını kaydeder. Ve mahşer günü televizyonda HD bir şekilde yayınlar. Şimdi hacı bu sözü verdi mi? Verdi. Hakikaten de Kabe'de ve Medine'de sözünü tutar. Kimseyle o kadar fazla öfkelenmiş olmasına rağmen öfkesini dışına vurmaz. Biliyorsunuz öfke ve şehvet Allah'tandır. Bütün insanların içinde vardır. Eğer tutabilirsek bunun bize bir günahı olmaz. Ama dışarıya vurduğumuz anda gerek dil ile, gerek beden ile, el ile bu günah olarak yazılır. Hacı kendisini muhafaza etmiştir. Ve Hac vazifesinden sonra memleketine Rize'ye döner. Döner dönmez hatunu, gelini ve torunları Hacı amcayı karşılarlar. Tabii o zamanlar hacca gitmek mesele. On binlerce insandan bir kişi gidiyor. Çok az, talep çok az. Şimdi elhamdülillah talep çok fazla. Hacı amcayı, bütün köy halkı karşılar. İlahilerle, dualarla karşılar. Hanımı şöyle der. ''Allah senden razı olsun Hacı Bey'im. Bize bol bol dua edesin. Artık sen mübarek bir insansın. Ama şunu bilmeni isterim ki komşular sen gittikten sonra bize çok kötülük etti. Bizimle çok kavga ettiler, bize çok ters davrandılar haberin olsun. Kadın kocasına hacı amcaya fit vermeye başladığı zaman hacı amca şöyle der hatun sus. Kadın fit vermeye devam eder. Şu komşu geldi bize böyle etti. Bu komşu geldi bize şöyle etti. Falancalar bizim arkamızdan gıybet etti. Bey şimdi seni bunlarla sıkıntıya sokmak istemem ama durum böyleyken böyle. Hacı amca şöyle der kadın sus. Hacıdan yeni geldim sus gelini gelir. Hacı babacığım Allah senden razı olsun dur elini öpeyim der. Gelini hacı amcanın elini öper. Falanca, falanca komşunun ineği geldi, bizim tarladaki buğdayların tamamını götürdü. Yeşilliklerin tamamını yedi, mısırların hepsini mahvetti. Bilesin hacı amca der. Hacı amca der ki gelin sus, gelin git buradan der. Sonra torunu gelir. 6-7 <laughs> yaşında torunu gelir ve şöyle der. Dedeciğim, dedeciğim sen gittikten sonra Cemail amca beni dövdü. Ben dedim ki ona dedem hacdan gelince seni dövecek. <laughs> ben bunu deyince sana da sövdü. Hacı amca artık patlar dayanamaz ve Torun çık git buradan. Bak hacdan yeni gelmişim. Üç dört gün daha idare edeyim. Şu hacılığın keyfini tadayım. Üç dört gün sonra ben onların ana ciyoni. <laughs> ana cioni. Nokta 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 artık ne yapacak bilmiyorum. Sabır bir yere kadar. Bak hacının yaptığı hacın limitini görüyor musunuz? Üç dört gün diyor. Geldim ya şimdi diyor. Üç dört gün sözümü tutayım. Hacılık üç dört günde bitmez ki. Hacılık Döndükten sonra başlar. O sadece bir yemin etmedir, bir söz vermedir. Ben yeni bir hayata başlıyorum demedir. Allah'a söz vermek demektir. Döndükten sonra gerçek hacılık başlar. Döndün, <laughs> ben üç dört gün daha böyle bir gideyim ruhani bir ortamda, üzerimdeki suhuri hava yok olmadan devam edeyim, üç dört gün sonra öfke patlamasına başlayabilirim. Böyle bir fetva yok hacı amca. Böyle bir fetva yok. Allah feyzini bir keserse, namaz kılan, hacca gitmeden önce namaz kılan adam, hacdan döndükten sonra namazı bırakıyor. Bu gözlerim şahittir. Hacdan önce adam namaza başlamış. Bir sene önce keyfe gelmiş. Allah kalbine bir ihlas, bir samimiyet vermiş. Adam namaza başlamış, beş vakit namaz. Sonra hacca bir gidiyor. Hacda birileriyle bir tartışıyor. Muhammed Aleyhisselam'ın yanında kullanmaması gereken kelimeler kullanıyor. Orada gördüğünüz her hacı evliya değildir. Orada gördüğünüz her sakallı sağlam Müslüman değildir. Adam yeni tövbe etmiş, sakalı bırakmış, bir sene önce namaza başlamış, gelmiş hacca. 60 senesi boş geçmiş. Eğitilmemiş bir nefisle gelmiş oraya. Orada hoşuna gitmeyen bir şey görüyor hacı arkadaşından. Kavgaya tutuşuyor. Muhammed Aleyhisselam'ın yanında hacıya diyor ki Allah senin belanı versin. Allah'ın peygamberi orada. Kabri saadeti orada. Sen buraya gelmişsin. Az sonra Efendimiz Aleyhisselam'ı ziyaret edeceksin. Hacı ile takışmışsın. Sen önce geçeceksin, ben önce geçeceğim. Allah senin belanı versin dedim Muhammed Aleyhisselam'ın yanında. Sonra ne oluyor? O hacı döndüğü zaman namaz kılmıyor. Namaz kılmıyor. Allah kalbindeki namaz sevgisini alıyor. Ya feyizini keserse Allah. Var mı garantin Müslüman? Hocam ben beş senedir namaz kılıyorum. Elhamdülillah bir sıkıntım yok. Tamam bugüne kadar elhamdülillah güzel gidiyor. Ama kendinden sakın emin olma. Ben kılıyorum dersen Allah bunu yere sürter. Rezil eder Allah. Nice hacı var döndüğü zaman içkiye başlamış. Nice hacı var döndüğü zaman kumara başlamış. Her hafta 18 e, tane 9 tane lig maçının tamamını seyrediyor. Neden seyrediyor 9 lig maçını seyreder mi bir adam ya? Seyrediyor ki hangi takım kazanmış oynadığı kupon doğru mu yanlış mı? Para kazanabiliyor mu, kazanamıyor mu? Haram oynadığı haram iddia meselesi tutmuş mu, tutmamış mı? Bunları takip ediyor. Hacı bu adam. Hacı bu adam. Hafız arkadaşlarım var benim. İmam Hacik'ten. Allah onları kurtarsın. Amin. Amin. Adam hafız, Kur'an'ın tamamını ezberlemiş. Namaz kılmıyor, kahveden çıkmıyor, okey oynuyor, taş diziyor, fayans döşüyor, parasına kumar oynuyor. Hafız bu adam kardeşler. Ya Allah aynısını bize de yaparsa, kalbimizdeki o ibadet sevgisini, sohbet etme sevgisini, zikir sevgisini, namaz sevgisini çekip alsa. Ayetin başka bir manası nedir? Tasavvuf büyükleri bir manada vermişler. Nedir o? Ya Allah senden ağlama yeteneğini alsa. Ağlama yeteneği. Bu çok önemli bir yetenektir. Ağlamayan Müslüman çok kofti Müslümandır, zayıf Müslümandır. Bize ne dediler çocukluğumuzdan beri? Babalarımız, dedilerimiz hep öyle söyledi. Erkek adam ağlamaz. Doğru bir söz mü? Vallahi yalan söz. Çok yanlış bir söz. Dünyanın en çok ağlayan insanı kimdir? Allah'ın peygamberi Adem Nebi'dir. Allah'ın selamı onun üstüne olsun. Amin. Dünyada Efendimiz de dahil ondan daha çok ağlayan bir insan yoktur. Erkek bu ilk erkek, ilk insan. Babamız, ilk peygamber. Ondan daha çok ağlayan bir insan yok. Sebep ne? Dünyada, dünyanın toprağından Allah onu yarattı. Sonra aldığı sorgusuz sualisi cennete koydu. Cennette terlemiyor. Cennette üşümüyor, cennette acıkmıyor, cennette yorulmuyor, cennette uyumuyor. Bir yasak emri, bir haram fiili Allah'ın yasak kıldığı bir meseleyi yerine getirdiği için Allahü Teala sürgüne gönderiyor. Nereye? Dünyaya sürgüne gönderiyor. Sen şimdi diyor hayatın boyunca sürgünde dünyada yaşayacaksın. Ben seni sınav edeceğim. Sınavı kazanırsan, aile bireylerine de kazanması için yol gösterirsen ben seni tekrardan alacağım oraya götüreceğim. Adem Aleyhisselam hiç terlemediği, hiç üşümediği, hiç uyumadığı bir yerden nereye geldi? Dünyaya. Dünyaya gelir gelmez gece vakti başladı üşümeye. Karanlık her taraf, hiçbir şey görmüyor. Cennette ne var? Ne gece var, ne gündüz var. İkindi vaktidir cennette. İkindi vakti. Bak zaman değişmez. Haller değişmez. Hep ikindi vakti. Ne üşümek var, ne terlemek var. Tuvalete gitmek yok. Adem Aleyhisselam bir iki lokma bir şey yedi. Sonra ne oldu? Tuvalete gitti. Daha ilk defa tuvalete gidiyor. Bu da nedir dedi. Pis koku gelince uzaklaştı. Cennette halbuki bir gıdayı elde etmek için araştırmak zorunda değildi. Allah'ın ben şu nimeti istiyorum diyordu. Allahu Teala Gönlü ne istiyorsa onun karşısına getiriyordu. Sadece bir ol demesiyle. O nimetten geldi buraya. O kadar kaliteli bir yerden, bu kadar pasif bir yere. Cennete göre dünyanın yeri, uçağa göre sineğin yeri gibidir. Belki bu örnek bile yetersizdir. Sinek ve uçak. Bunun da kanadı var, uçağın da kanadı var. Uçak ve sinek bir midir? Cennete göre dünyanın yeri belki bu kadar, belki olabilir. Asla kıyası kabili değil ama hafızalarınızı yakınlaştırmak için bir temsili getirdim. Teşbihde hata olmaz. Kardeşler, bu olaylar olduktan sonra Adem Aleyhisselam ne oldu? 40 yıl, tefsirlerde 40 yıl boyunca ağladı geçer. 40 yıl boyunca ağlayan bir erkek. Hani bize diyorlardı ki erkekler ağlamaz. En çok ağlayan insanlar. Adem Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam, Eyyub Aleyhisselam, Muhammed Aleyhisselam, İbni Mesud, Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali. Allah'ın selamı onların üstüne olsun. Amin. Dünyanın gördüğü en kaliteli insanlar bunlar ve bu insanlar çok ağlıyor. Amin. Ama biz Müslümanlar kurumuş, kalpler kurumuş. Feyizler kesilmiş. Ağlayamıyoruz. Ağlayamıyoruz geçmişimiz günahlarla dolu olmasına rağmen ağlayamıyoruz. Burada ciddi bir problem yok mu kardeşler? Allahü Teala bize izan versin.